Hünkârım, iyi misiniz?
Bir vakitler bu orman bizim sığınağımızdı. Saraydan kaçıp buralara gelirdik. Muhafızlar bütün gün bizi arardı, biz de sohbet ederdik. Hiç bıkmadan, usanmadan hak, adalet, ilim, sanat, felsefe, nice hayaller kurardık.
İbrahim Paşa ile mi hünkârım? Paşa da çok bahsederdi o günlerden. Hatta itiraf etmeliyim ki paşayı kıskanırdım. Benden çok onu görürdünüz.
Güzel günlerdi Mustafa'm. Paşa ile yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Dostluğumuz her şeyden önemliydi. Gizli saklı nedir bilmezdik. Meğer o saf günlerimiz hayatımızın en güzel vakitleriymiş.
Sultanın. Birden bir ışık süzülmüş içeri. Bir ay doğmuş sanki. Tahtı aydınlatmış. Üstünde bir bebek görmüş. Uyuyan bir bebek. Benmişim o.
Mustafa'm, nedir senin canını sıkan şey böyle?
Hünkârım, çarşıda pazarda kimin ne söylediği mühim değil. Benim tek arzum size layık bir evlat olabilmektir.
Ben seni tanırım Mustafa'm. Cümle alem benim karşıma geçip senin aleyhine konuşsa zinhar itibar etmem.
Bu nikah meselesiyle de sizi üzdüysem bağışlayın.
Böyle şeyler beni üzmez Mustafa'm. Bilirsin benim aşka hürmetim vardır. Lakin dikkat etmen lazım. Görüyorsun herkes seni cümle Osmanlı mülküne layık görüyor. Tıpkı benim gibi. Bu yüzden aşkın seni aciz kılmasına müsaade etme.
Babamla gelirken yolda sohbet ettik biraz. Bana bir kanundan bahsetti. Sultan Mehmet Han'ın buyruğuymuş.
Kanunlarımızın çoğu yüce atamıza aittir. Hangisini dersin?
Her kim esniye evladımdan saltanat müessir ola, karındaşların nizam-ı alem için katletmek münasiptir. Ekser ulema dahi tecviz etmiştir. Anınla amil olalar.
Eğer bir gün olur da tahta çıkarsan bana kıymazsın değil mi abi?
Mehmet, kardeşim, ben sana nasıl kıyarım? Dünya yıkılsa, cümle alem üstüme gelse, eğer kılına zarar verirsem erkek değilim. Mehmet.
Hünkârım, vaziyeti çok ağır. Bir hayli derine saplanmış ok.
Ne yap et kurtar onu, yoksa alırım hepinizin kellesini.
Merak buyurmayın hünkârım. Elimizden geleni yapıyoruz.
Hürrem.
Süleyman, ne olur bana yaşadığını söyle.
Mehmet'im yaşıyor. İyileşecek. Lakin metanet göstermemiz lazım. Sabırla bekleyeceğiz.
Hünkârım, yarayı sardık. Artık beklemekten başka çaremiz kalmadı. Dua edelim ki zehirli olmasın.
Mihrimah.
Aslanım. Mehmet'im nasıl kıydılar sana? Ha?
Hünkârım, şehzademizin canına kasteden hain yakalanmış.
Derhal izahat ver.
Kaçtı hünkârım. Epey peşinden gittim. Nihayet yakaladım. Lakin direnince
Sen mi öldürdün?
mecbur kaldım hünkârım.
Sağ ile geçse şaşardım zaten. Şimdi nasıl öğreneceğiz ona bu emri veren hainin kim olduğunu?
Hadiseyi tam hatırlamıyorum. Mehmet'i kanlar içinde görünce kendimi kaybettim. Fakat her kimse Mehmet'i hedef almış olamaz. Neden yapsın bunu? Muhtemelen beni öldürmek istediler.
Kim Mustafa, kim istesin?
Aklıma biri geliyor ama.
Söyle, kendi elimle sökeyim ciğerini.
Abbas Ağa. Geçen gün çarşıda hadise çıkaran halı tüccarı.
Hakkaleniz var şehzadem. Ondan başkası olamaz.
Ne duruyorsun? Git getir o vakit. Lakin bu defa sağ istiyorum onu.
Ne oldu Mustafa? Buldunuz mu o tüccarı?
Taşlıcalı peşinde. Hünkârımız kendi muhafızlarının da onunla gitmesini istedi. Anlaşılan benden kuşkulanıyor.
Hayır. Sakın aklına böyle şeyler getirme. Hünkârımız sadece o hainin kim olduğunu bulmak istiyor.
Ben gördüm validem. Babamın bana nasıl baktığını gördüm. O an yer yarılsaydı içine girseydim keşke. Mehmet benim kardeşim. Canımdan bir parça. Ona kıyabileceğimi nasıl düşünür?
Hürrem girmiştir aklına. Allah bilir neler anlatıyordur şimdi. İnşallah Mehmet iyileşir. Aksi halde töhmet altında kalacağız.
Validem, bana doğruyu söyleyin. Bu hadiseyle sizin bir alakanız var mı?
Mustafa.
Bana hakikati söyleyin validem. Bunu siz mi yaptınız?
Hayır oğlum. Ben yapmadım. Senin istikbalini tehlikeye atacak hiçbir hadise içinde yer almadım. Almam.
Hünkârım, şehzadem, Abbas Ağa yok hünkârım. Onu ne evinde ne de dükkanında bulabildik.
Her yeri aradınız mı?
Eşi dostu kim varsa sorgu edildi şehzadem. Evvelsi gün ortadan kaybolmuş. Gören duyan yok.
Kaçtığına göre bu hainliğin arkasında kesin o var.
Ne malum öldürülüp bir köşeye atılmadı.
Taşlıcalı. Hangi deliğe girmişse bulup getireceksin onu, anladın mı beni? Bana onu getireceksin.
Mehmet.
Oğlumuz gözlerini açtı. Nihayet uyandı Süleyman.
Aslanım. Rabbim şükürler olsun sana dualarımızı kabul eyledin. Nasılsın oğlum?
İyiyim baba.
Kardeşim bizi çok korkuttun. Seni iyi gördüm ya, dünyalar benim oldu.
Kimdi onlar abi? Neden öldürmek istediler seni?
Abini değil Mehmet. Seni öldürmek istediler.
Hayır validem. Abim önümdeydi. Konuşuyorduk. Birden gördüm onu. Abimi çekmek isterken geldi ok.
Kardeşim. O halde sana bir can borcum var.
Sen de olsan aynı şeyi yapardın.
Mehmet'im hadi dinlen biraz. Yorma kendini.
Allah'ım sen bana kardeşlerimin acısını gösterme. Ne taht ne saltanat hiçbir şey umurumda değil. Onların acısıyla alacağım her nefes zehir olsun bana. Hünkârım.
Bu son olan hadise hepimizi ziyadesiyle üzdü. Neyse ki kardeşim Mehmet iyi.
Bağışlayın. Benim yüzümden canından olacaktı.
Her şerde bir hayır vardır oğlum. Bu bize ve en mühimi sana iyi bir ders olsun. Unutma, hiç kimse ailenden daha mühim değildir. Mehmet biraz daha toparlanınca yola revan olacağız. Lakin benim içim rahat değil. Zira dışarıda gözü dönmüş evladımın canına kasteden bir gafil var.
Merak etmeyin. Bulacağız onu. Cezasını çekecek.
Oğlum, sen bir şehzadesin. Senin mesuliyetlerin büyük. Zinhar böyle hadiselere mahal verme. Bak gördün işte. Bir hata yaptın, döndü dolaştı geldi kardeşini buldu.
Ağrısızın yok değil mi?
Hayır. Ava çıkamadan gidiyoruz, ona yanıyorum.
Bir dahaki sefere çıkarız kardeşim.
Bir daha böyle bir rezalet istemiyorum Lala. Senin vazifen şehzademin yaptığı her şeye göz yummak değil. Bilakis ona doğru yolu göstermekle mükellefsin.
Bağışlayın hünkârım. Ben...
Sen burada benim irademi temsil ediyorsun. Gözüm kulağım olacaksın. Mustafa'nın yaptığı her şeyden haberim olacak. Abbas Ağa'yı bir an evvel bulun, cezasını verin. İlaveten Mustafa ile konuş, bu hatun meselesi çözülecek. Zinhar nikah kabul etmem bilesin.
Destur!
Mihrimah nerede?
Bizden evvel çıktığı söylendi, gelmedi mi?
Abbas Ağa'yı her yerde arıyorlar validem. Lakin bulmak imkansız. Belli ki şehri terk etmiş.
Bırak şimdi onu. Epey vakit geçti. Babam bugün değilse yarın malumat ister. Gönder artık şu hatunu. Neyi bekliyorsun?
Bu hadisede onun bir günahı yok.
Babanın tavrı malumun. Lala'yla da konuşmuş. Derhal çözülecek bu mesele. Bir hatun yüzünden istikbalini tehlikeye atmana müsaade etmem. Ayrıca merak etme. Eli boş yollamayız hatunu. O da ailesi de refah içinde yaşar.
Benim yerimde babam olsa ne yapardı validem? Hürrem Sultan için yaptıklarını düşününce bunun cevabı belli, öyle değil mi?
Baban şehzade değil. Aldığı kararları hiç kimse tartışamaz. Ayrıca şehzade olduğu zamanları da en iyi ben biliyorum. Ne olursa olsun asla rahmetli Sultan Selim'le ayrı düşmedi. Onunla arasını açacak hatalardan hep uzak durdu. Senin de yapman gereken bu.
Bana biraz vakit verin validem. Emin olun en doğru kararı vereceğim.
Mustafa, ne oldu? Neden çağırmış validemiz?
Sana taşlığa dönmeni söylemiştim.
Merak ettim o yüzden. Hem bu gece burada seninle kalmak istiyorum.
Helena.
Nikah meselesi değil mi? Saklamana lüzum yok. Hakkımda konuşulanları az çok biliyorum. Beni göndermeni istiyorlar.
Gel.
Şehzade Hazretleri, arzunuz üzere Şehzade Süleyman getirildi.
Alın içeri.
Şehzadem.
Helena sen odana dön. Neden sen getirdin?
Daha çok küçük, kimseye teslim edemem. Ayrıca sizi çok özledim.
Ne yaptım ben size? Niye istemiyorsunuz beni? O hatun yüzünden mi?
Sana izahat mı vereceğim?
Haşa.
Fatma, sanma ki yaptıklarından haberim yok. Gebesin diye ses çıkarmadım. Bundan böyle edebinle otur, evladınla ilgilen. En ufak hatanda yakarım canını.
Şehzadem, hünkârımızın nikah ile alakalı düşünceleri malumunuz. Hal böyleyken kararınızı gözden geçirmenizi tavsiye ederim.
Ben daha sonra bir mektup yazar, hünkârımıza durumu izah ederim.
Bağışlayın. Fakat bunun bir izahatı yok şehzadem. Hadisenin bu raddeye gelebileceğini tahmin etseydim en baştan müdahale ederdim. Hatunu gönderin.
Helena'yı sokağa atamam Lala. Çıkar bunu aklından.
Kendisi için bir konak hazırlanabilir pekala. Her ihtiyacı karşılanır. Siz de münasip vakitlerde ziyaret edersiniz.
Sen bu meseleyi düşünme. Ben icap eden neyse onu yaparım. Esas Abbas Ağa'dan haber ver. Neden hala bulamadınız? Demek beni öldürmeye teşebbüs edecek kadar gözün döndü. Öyle mi?
Hiç kimse bana hakaret edemez. Değil şehzade, şu cihana sultan olsan fark etmez.
Senin pis varlığın kimin umurunda? Kılıcımdan kaçabileceğini mi sandın? Senin yüzünden kardeşim can veriyordu.
Kazık çakmayacaksınız ya dünyaya. Hepiniz geberip gideceksiniz bir gün.
Hoş geldiniz valide.
Hazırlığını yap Mustafa. Bir hafta sonra Bursa'ya gideceksin.
Ne demek bu?
Taşlıcalı'yla bir mektup gönderdim İbrahim Paşa'ya. Orada bekleyecek seni.
Nereden icap etti bu?
Ben öyle istedim oğlum. Madem beni dinlemiyorsun, onunla konuş.
Validem.
İbrahim Paşa'nın üzerinde emeği büyük oğlum. Bütün hayatını tesir edecek bir karar almadan evvel. Onunla görüşmenin, danışmanın ne sakıncası var? Karar yine senin kararın neticede. Ayrıca paşanın sana söyleyeceği daha mühim şeyler var.
Şehzadem,
Paşam.
iyi misin? Afiyettesindir inşallah.
İyiyim paşam. Esas seni merak ediyorum. Hatice Sultan'la aranız nasıl?
Mazi mazide kaldı. Bir sıkıntımız yok çok şükür.
Âlâ. Buna sevindim.
Ben de seninle alakalı sevineceğim havadisler almak isterim fakat öyle şeyler işitiyorum ki Mustafa. Uykularım haram oluyor bana. Hususi hayatın diye bir şey yok Mustafa. Sen bir şehzadesin. Senin riayet etmekle mükellef olduğun kaideler var. Teammüller var.
Bir şehzadenin nikah kıyamayacağı hangi kitapta yazıyor paşam? Böyle bir kaide yok.
Elbette yok. Fakat hatırla. Valide Sultanımız seni evlendirmek istiyordu. Kiminle? Aybike Hatun'la. Yani Kırım Hanı'nın kızıyla.
Öyleyse mesele Helena ve onun ailesi, öyle mi?
Mesele hünkârımız. Onun bu nikaha karşı olması.